Herkese merhabalar, ThinkStrait Haftalık Yapay Zeka Bülteni'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz yapay zeka dünyası her hafta daha da karmaşık bir hal alıyor. Biz de ThinkStrait olarak bu karmaşanın içinden geçip sizin için en önemli noktaları aydınlatan bir yol haritası çiziyoruz. Unutmayın, bu analiz NotebookLM üzerinden hazırlanıp sizlere sunuluyor. Bu haftaki yaklaşımımıza pusulalı inşa diyoruz. Yani sadece ne olduğunu anlatmakla kalmıyor, bunun neden önemli olduğunu ve bizi nereye götürdüğünü gösteren bir pusulayla ilerliyoruz. Gelin bu haftanın rotasına birlikte bakalım. Peki bugünkü menümüzde neler var? Önce internete erişimdeki yeni savaş alanına dalacağız. Sonra yapay zekanın gerçek hayatta nasıl kullanıldığına dair somut örneklere bakacağız. Ardından devasa yatırımları ve bu işin risklerini masaya yatıracağız ve son olarak daha derine inmek isteyenler için harika içerik önerilerimiz olacak. Hadi o zaman ilk konumuza geçelim ve internetle olan ilişkimizin tam da şu anda nasıl kökünden değiştiğini görelim. Bu hafta teknoloji dünyasında resmen bir düello izledik. Düşünün, OpenAI, ChatGPT Atlas adını verdiği yeni tarayıcısını duyuruyor ve sadece 2 gün sonra Microsoft, Copilot'la süper güçlere kavuşmuş yeni Edge ile sahneye çıkıyor. Bu, internetin geleceği için oynanan dev bir satranç hamlesiydi. Şimdi buradaki asıl devrim şu, bu programlar artık sadece link açan, web sitesi gösteren tarayıcılar değil, bunlar sizin yerinize düşünen, sizin için iş yapan dijital asistanlar. Yani bana en iyi tatili planla ve rezervasyon yap dediğinizde onlarca sekmeyi açıp, karşılaştırıp işi bitirebilen eylemsel araçlardan bahsediyoruz. Ve bu tarayıcı savaşı sadece bir teknoloji yarışı değil. Bu, sizin bilgiye nasıl ulaşacağınızı belirleyecek bir savaş ve etkilerini şimdiden görmeye başladık bile. İşte size ilk somut etki. Wikipedia, insan ziyaretlerinde %8'lik bir düşüş olduğunu açıkladı. Neden mi? Çünkü artık bir şey aradığımızda yapay zekanın sunduğu özetleri okuyup geçiyoruz. Bu bile tek başına bilgi tüketim alışkanlıklarımızın ne kadar hızlı değiştiğinin kanıtı. Peki, yapay zeka bir yandan bilgiye erişimimizi yeniden şekillendirirken, diğer yandan gerçek dünyada yeni şeyler yaratmak için nasıl kullanılıyor? Gelin şimdi bu pratik uygulamalara bakalım. E-ticaret dünyasında bir devrim hayal edin. Lovable'ın Shopify ile yaptığı entegrasyon tam olarak bu. Artık aklınızdaki iş fikrini sadece birkaç cümleyle anlatarak dakikalar içinde tam fonksiyonlu, satışa hazır bir e-ticaret sitesi kurabiliyorsunuz. Ve bu basitleştirme trendi inanın her yerde. Mesela Google, Vibe Coding gibi araçlarla kod bilmeyenlerin bile uygulama yapmasını sağlarken, bir yandan da Google Skills platformuyla herkesin bu yeni yetenekleri öğrenmesini kolaylaştırıyor. OpenAI, paylaşılan projelerle ChatGPT'yi bireysel bir araç olmaktan çıkarıp bir takım oyuncusuna çeviriyor. Hatta Amazon bile o en basit satın alma anında karar vermeme yardım et diyerek yanımızda bitiyor.
Şimdi, isterseniz bir adım geri çekilelim ve büyük resme, yani yapay zekanın geleceğini şekillendiren devasa güçlere, yatırımlara ve tabii ki kaçınılmaz risklere bakalım. Yapay zekayı hayatımızın tam merkezine yerleştirmek için gerçekten muazzam bir sermaye harcanıyor. Eğitimden tutun, temel bilişim altyapılarına, hatta kullandığımız arabalara kadar her alana. İyi de bu kadar yaygınlaşma çabası, bu kadar entegrasyon aklımıza kritik bir soruyu getiriyor. Peki ya işler ters giderse? Ya bu teknoloji hata yaparsa? İşte size hem trajik hem de komik bir örnek. Bir lise öğrencisi elindeki cips paketi yüzünden, evet yanlış duymadınız, bildiğimiz Doritos paketi, yapay zeka tarafından silahlı tehdit olarak algılanıyor ve polis tarafından silahla durduruluyor. İşin daha da ilginç yanı, güvenlik şirketinin savunması, sistem tasarlandığı gibi çalıştı. Yani bu bariz hata bir başarı olarak sunuluyor. İşte bu olay günümüz yapay zekasının kalbindeki o büyük gerilimi çok net gösteriyor. Bir yanda inanılmaz bir potansiyel var, diğer yandaysa çok derin ve gerçek hayata dokunan riskler. Eğer anlattığımız bu konular aklınızda yeni kapılar açtıysa ve ben bu işin daha da derinine inmek istiyorum diyorsanız, sizi daha derin bir yolculuğa çıkarmak için hazırladığımız haftanın içerik seçkisine bir göz atalım. İlk önerimiz AI Plus a16z podcast'inden geliyor ve çok iddialı bir tezleri var. 2026 yapay zeka ajanlarının yılı olacak. Bu bölümde basit komutları yerine getiren yardımcı pilotlardan bizim yerimize karmaşık görevleri yürüten otonom ajanlara geçişin şirketleri nasıl değiştireceği konuşuluyor. Tabii bu süreçteki güvenlik riskleri ve bu güçlü araçları nasıl kontrol edeceğimiz de masaya yatırılıyor. Sırada yapay zekanın babası olarak anılan çok önemli bir isim var, Geoffrey Hinton. Ve kendisi yapay zekanın geleceği hakkında oldukça derin endişelere sahip. Hinton bu sohbette bu modellerin davranışlarını anlamanın neden giderek zorlaştığını anlatıyor ve bu sistemlerin insanlık için yarattığı o hassas fırsat-tehdit dengesini samimi bir dille tartışıyor. Ve son olarak başladığımız yere, yani tarayıcılara geri dönüyoruz. Everyday AI kanalından gelen bu video, günümüzün en etkili yapay zeka ajanlarının aslında tarayıcı tabanlı olduğunu iddia ediyor. Sunucu OpenAI'nın Atlas'ı ile Perplexity'nin Comet'ini alıp resmen ringe çıkarıyor. Onlara gerçek hayattan görevler veriyor ve kimin daha iyi performans gösterdiğini canlı canlı test ediyor. Pratik olarak en büyük verimi şu an nereden alabileceğimize dair çok güçlü bir argüman sunuyor. Bu haftanın gelişmeleri bizi çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Gerçekliğe erişimimizi şekillendiren bu kadar güçlü sistemleri inşa ederken onların sadece daha kuvvetli değil, aynı zamanda daha bilge ve daha sorumlu olmasını nasıl sağlayacağız? Bu haftalık analizimizde bize katıldığınız için çok teşekkürler. Yapay zeka dünyasındaki bu yolculuğa devam etmek için her pazar 12'de mail kutunuza gelen Substack bültenimize abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.